Merhaba sevgili takipçiler. otuz üç günlük meydan okuma serimizin yirmi üçüncü gününe hoş geldiniz. Bugünkü meydan okumamız oldukça heyecan verici. Yeni bir dil öğrenmeye başlıyoruz. Hazırsanız adım adım bu süreci birlikte keşfedelim. Yeni bir dil öğrenmek hem zihninizi geliştirmek hem de farklı kültürleri tanımak için harika bir yoldur. Şimdi bu süreci nasıl başlatabileceğinize dair bazı ipuçları ve ilham verici sözlerle devam edelim. Başlangıçta ünlülerin motivasyon dolu sözleriyle sizlere ilham vermek istiyorum. İşte birkaç favorim. Nelson Mandela. Bir insanla onun anladığı bir dilde konuştuğunuzda bu onun aklına gider. Kendi dilinde konuştuğunuzda ise kalbine dokunursunuz. Ludwig Wittgenstein, dilimin sınırları dünyamın sınırlarıdır. Frank Smith, bir dil bir insan demektir. İki dil iki insan demektir. Bu sözler yeni bir dil öğrenmenin önemini ve gücünü vurguluyor. Şimdi nasıl başlayabileceğinizi konuşalım. Yeni bir dil öğrenmenin en kolay ve eğlenceli yollarından biri dil öğrenme uygulamalarını kullanmaktır. İnternette araştırma yaparak size en uygun dil öğrenme uygulamasını bulabilirsiniz. Hangi dili öğrenmek istediğinize karar verin. Belki seyahat etmek istediğiniz bir ülkenin dili ya da iş hayatınızda kullanabileceğiniz bir dil olabilir. Her gün düzenli olarak pratik yapmayı ihmal etmeyin. Günde sadece on on beş dakika ayırmak bile büyük fark yaratabilir. Dil öğrenme sürecinde motivasyonunuzu yüksek tutacak bir mottoya ne dersiniz? İşte benim önerim. Her yeni dil yeni bir dünya kapısıdır. Bu mottoyu aklınızda tutarak öğrenme sürecine dört elle sarılabilirsiniz. Yeni bir dili öğrenmeye başlamak sabır ve özveri gerektiren bir süreçtir. Başlangıçta zorlanabilirsiniz ama zamanla dilin yapısını ve kelimeleri öğrendikçe bu sürecin ne kadar keyifli olduğunu göreceksiniz. Yeni bir dil öğrenmek hayatınıza büyük değer katacak bir yatırımdır. Bugünkü meydan okuma bu yolculukta atacağınız ilk adım olabilir. Unutmayın, önemli olan başlamak ve devam etmektir. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca hangi dili öğrenmeye başladığınızı ve deneyimlerinizi yorumlarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Hepinize iyi şanslar ve keyifli öğrenmeler. Bir sonraki meydan okumada görüşmek üzere, hoşça kalın.